Merhaba arkadaşlar, bugün size popcorn bebek battaniyesi yapımını göstereceğim. Ee, yine istek üzerine yapacağım. Üyemiz Ayşe Hanım torununa yapacakmış. Ona da buradan sevgilerimi, selamlarımı sunuyorum. Ee, daha önce birkaç üyem de istemişti. Birkaç tane üyem de istemişti. Ee, kısmet bugüneymiş. İnşallah memnun kalırsınız. Beklediğinize değer. Ee, siz de yapmak isterseniz benimle birlikte başlayabilirsiniz. Evet. Çok güzel, çok hoş duruyor. Hani çiçek çiçek motif şeklinde oluyor. Ee, ip olarak hani bebek için yapıyorsanız bebe, bebe yünüyle yapabilirsiniz. Ee, tığ olarak ise hani örgü ipi de olur, bebe yünü de olur, fark etmez. Ee, tığ olarak ise ben beş numara tığ kullanıyorum. Böyle göstereyim. Yine maviyle yapacağım. Birkaç tane yaptım böyle. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, ilk önce zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. İlk zincire başına dolamadan bataraktan yuvarlak yaptım. Sonra sık iğne yapıyorum ilk sıramız. Bir tane zincir de çekebiliriz, daha iyi olur. Böyle başına dolamadan bataraktan sık iğne yapıyorum. Bakın ikinciyi yaptım. üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane. Bakın ilk yaptığım sık iğnenin tepesine başına dolamadan batıyorum. Şimdi bir, iki, üç zincir çektim. Başına bir defa doluyorum. Aynı yere. Aynı yere, hani battığım yere bir defa dolayıp iki defa da çektiğim trabzan yapıyorum. Başına doluyorum. Yine aynı yere bir defa dolayıp böyle bir, iki defa da çektiğim trabzan yapıyorum. üç oldu. Zincirle birlikte dört. Aynı yere batıyoruz. beş. Aynı yere altıncıyı da batıyorum. Zincirle birlikte bakın üç, altı tane trabzanımız oldu. Şimdi zincire böyle zincirin üzerine tığım batırdım. İlmeği oradan geçireceğim. Nohut deniliyor bizim burada bu modele. Sonra kapattım bakın. bir, iki zincir çektim. Başına doladım. Bir sonraki sık iğneye batıyorum, trabzan yapıyorum. Yine aynı yere altı tane trabzan yapacağım. Bakın bir tane yaptım. Bir defa dolayıp iki defa da çektiğimiz trabzanlar yapıyoruz. iki, aynı yere üçüncü trabzanı yapıyorum. Dördüncüyü yapıyorum.
beş, altı. altı tane trabzan yaptım. İlmeğimi genişlettim. İlk trabzana, trabzanın tepesine bakın tığımı batırdım. İlmeği oradan geçireceğim. Geçirdim. Kapattım. bir, iki zincir çektim. Başına doladım. Bir sonraki, bakın bir sonraki sık iğneye nohut yapacağız. Aynı yere altı tane trabzan. Toplamda üç, üç, altı, yedi, sekiz tane nohut olacak şöyle. Gördüğünüz gibi sekiz tane nohut olması lazım. Yaprak da diyebiliriz, nohut da diyebiliriz. Bakın bir trabzan, aynı yere ikinciyi yaptım. üç, dört, beş ve altı. Elinizi sıkı tutmayın. Hani normal, ne çok geniş olsun ne de çok sıkı, orta genişlikte yaparsanız güzel olur. Bakın tığımı ilk trabzana batırdım, ilmeği genişletmiştim. İlmeği oradan çıkartıyorum. Sonra kapattım. bir, iki zincir çektim. Başına doladım. Bir sonraki sık iğneye altı tane trabzan yapacağım. Her bir sık iğneye nohut yapacağız. altı trabzan yapıp arkadan büzeceğiz. Böyle çok kolay bir model. Daha önce birkaç çeşidini de yapmıştık sanırım. üç, altı tane olmuş. Bakın ilmeğimi genişlettim. Tığımı ilk trabzana batırdım. İlmeği oradan çekiyorum. Kapattım. iki zincir. Başına doladığım bir sonraki sık iğneye altı tane trabzan yapıyorum yine. iki, üç, dört, beş, altı. İlmeğimi genişlettim. İlk yaptığım trabzanın bakın üzerine tığımı batırdım. İlmeği oradan çektim. Kapattım. iki zincir. Yine bir sonrakine aynı işlemi yapacağız. Yani nohut yapacağız. Bakın beş tane yaptık. üç tane kaldı. üç tane daha nohut yapalım. Bakın üç tane sık iğnemiz var. üç tane, yani toplamda sekiz tane nohut yapalım. Ondan sonra bir üst sıraya geçeceğiz. Evet, bakın sekiz tane yaptım. üç, altı, yedi, sekiz tane nohut yaptım. iki zincir çektim. Bir üst sıraya geçmek için bakın buraya şöyle şuraya başına dolamadan batıyorum.
bir, iki, üç zincir çektim. Bir üst sıraya geçmiş olduk. Bakın iki zincir çektiğim yer, oraya başını dolamadan battım. üç zincir çektim, başına doladım. Şimdi yine aynı şekilde altı tane trabzan yapacağız zincirle birlikte. Bakın zincirle birlikte üç oldu, dört, beş, altı tane trabzan oldu. İlmeğimi genişlettim bakın. altı tane oldu. Zincirin tepesine bakın. Onu da trabzan saydığımız için tepesine batıyorum. İlmeği geçirdim, kapattım. iki zincir çektim. Bu sefer aynı yere bir tane daha nohut, nohut yapacağız. Hani ikiye katlayacağız. Her bir yuvaya iki tane nohut yapacağız. Bakın aynı yere bir trabzan yaptım. İkinciyi yapıyorum. üç, dört, beş, altı. İlmeğimi genişlettim. İlk trabzana bakın. Batırdım tığımı. Çektim, kapattım. bir, iki zincir. Başına doladım bakın. Aynı yere iki tane nohut yaptık. Şimdi bir sonraki e, karşımdaki hani yuvaya iki zincir çektiğim yere geçiyorum. Aynı şekilde altı trabzan yapıyorum. üç, dört, beş, altı. İlmeği genişlettim. İlk trabzana battım. Kapattım. iki zincir aynı yere ikinci nohutu da yapıyorum. Her yuvaya iki tane nohut yapacağız. Hani iki zincir çekmiştik ya bir alt sırada aralarda. Oralara her araya iki nohut yapacağız. Şimdi ikinci yapıyorum. Bakın dört trabzan yaptım. beş, altı tane trabzan yaptım. İlmeğimi genişlettim. İlk trabzana tığımı batırdım. Kapattım. iki zincir. bir, iki zincir. Başına doladım. Bakın bir ileriye geçiyorum. iki zincir çektiğim yere yine aynı şekilde iki tane nohut yapacağım. Bütün aralara ikişer nohut yapacağız. Evet, toplamda on altı tane olması lazım. Sayayım: üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on altı. Evet. on altı tane nohut olacak ikinci sırada. Bu sırayı da böyle bu şekilde bitirelim.
Evet, bakın ikinci sırayı da bitirdim. Toplamda üstteki, e, üst sıradaki toplamda nohut sayısı on altı tane oldu. İki zincir çektim. İlk yaptığım, e, fındığın tepesine başına dolamadan batıyorum ve iki zincir çektim. İpimi kesiyorum. Şimdi diğer rengimi alacağım. Kremle yaptım. Yine kremle yapacağım. Siz aynı renkte yapabilirsiniz. Fark etmez. Güzel olur. E, mesela açık pembeye koyu pembe de yapabilirsiniz. Öyle de hoş olur. Hani açıklı koyulu renk tonu da uygulayabilirsiniz. Evet. Şimdi krem ipimi aldım. Bir zincir çektim. İpimi fark etmez herhangi bir yere sabitleyelim. Başına dolamadan battım. bir, iki, üç zincir çektim sıkıca. Başına doladım. Bir trabzan yapıyorum aynı yere. Bakın iki zincir çektiğim yerlere batacağım. Nohudun tepesine batmayacağım. Evet, bir zincir yaptık. Hani üç zincir çektik. Ondan sonra trabzan yaptık. Bir defa dolayıp iki defa da çektiğimiz. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Başına doladım. Aynı yere bir trabzan, ikinci trabzanı yaptım. Bakın balık sırtı gibi. Sonra hiç başına, e, zincir çekmeden başına doluyorum. Bakın karşıya, önümdeki yuvaya bir trabzan, iki trabzan yaptım. Başına doladığım bir sonraki yuvaya bir, iki trabzan yaptım. Aldığım modelde üç tane batmıştı. Her bir yuvaya üç tane batmıştı. Öyle böyle etek, e, öyle yapınca eteklenme gibi böyle şey oldu. Bu nasıl desem böyle, e, kıvrıldı yani, çok fazla geldi, o yüzden ben ikili yaptım. Hani aldığım, e, bana gönderilen resimde, e, böyle üçlü batmıştı ama böyle şey oldu dediğim gibi. Evet, ben konuşamadım. <laughs> Devam edeyim bari. E, bakın başına doladım. Bir sonraki yuvaya bir, iki trabzan yapıyorum. Yani isterseniz üç de batabilirsiniz. Bu trabzan sayısı eksik gelirse, böyle çektirme olursa öyle de yapabilirsiniz. Evet, başına doladım. Bir sonraki yuvaya bir, iki trabzan yaptım. Sonra bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şöyle göstereyim size. Bakın balık sırtından sonra bakın aynı yere batmışım. Gördüğünüz gibi balık sırtından sonra bakın üç tane.
üç yuvaya ikili batmışım gördüğünüz gibi. Ondan sonra dördüncüde yine balık sırtı yapıyorum. üç zincir çektim. Aynı yere iki trabzan daha yapıyorum. Şöyle göstereyim bakın. Ee, şöyle hani balık sırtılarını saymayalım bakın. Arada üç tane e, ikili trabzan var yan yana. Böyle üç yuvaya batmışım. Bir de yanlarda balık sırtılarımız var. Hani anlayın diye söylüyorum ama inşallah anlatabiliyorum. Evet, bakın balık sırtından sonra başına doladım. Birinci yuvaya, hemen önümdeki yuvaya iki trabzan yaptım. Bir sonrakine iki trabzan yapıyorum. Bir sonrakine iki trabzan. Bir sonrakine balık sırtı, yani iki trabzan yapıp üç zincir çekiyorum. Aynı yere iki trabzan daha yapıyorum. Bakın yine arada üç tane ikili trabzan var. Bir de yanlarda balık sırtılarımız var. Hani kare şeklini alabilmesi için böyle aynı yere ikinci defa batıyoruz. Evet, bir sonrakine iki trabzan, birinciye, ikinciye iki trabzan, üçüncüye iki trabzan, hep ikili batıyoruz. Dördüncüye balık sırtı. Dördüncü yuvaya iki trabzan yapıyorum. üç zincir. Aynı yere iki trabzan, yani balık sırtı yaptık. Evet, bu şekilde. Sonra birinci, hemen karşımızdaki birinci yuvaya iki trabzan, ikinci yuvaya iki trabzan, üçüncü yuvaya iki trabzan. Karşıma balık sırtı gelmesi lazım ve geldi gördüğünüz gibi. Evet. Bakın zincir var. Zincirin tepesine başına dolamadan batıyorum. Ve krem rengi ipimde ikinci sıraya geçtik. iki ya da üç zincir çekelim. Ve karşıya hemen bir trabzan yapalım. Her, her bir trabzan üzerine bir trabzan yapacağız burada. Ee, balık sırtının içine ise bir trabzan. Bakın zincirin içine iki trabzan yaptım. Aralarda sadece köşelerde zincir çekeceğiz. Bakın bir, iki, üç köşede olduğumuz için üç zincir çektim. Başına doladım. Aynı yere iki trabzan yapıyorum. Bakın bir, iki zincirin içine iki trabzan yaptım. Artırma yapmış olduk. Başına doladım. Bundan sonra her bir trabzanın üzerine bir trabzan yaparaktan devam ediyorum. Bakın her bir trabzana bir defa trabzan yapıyorum.
Böyle devam ediyoruz. Çok basit, güzel ve gösterişli bir model. Yapması da eğlenceli. Bakın zincire geldik, yani balık sırtına geldik. Her bir trabzana bir tane bataraktan zincirin içine bakın bir, iki trabzan yapıyorum. Yani iki tane artırma yapmış olduk. Sonra bir, iki, üç zincir, aynı yere iki trabzan daha yapıyorum. Zincirin içine. Ondan sonra her bir trabzana bir trabzan yaparaktan devam ediyorum. Böyle ikinci köşeyi yapıyoruz. Bir defa dolayıp iki defa da çektiğimiz trabzanlar yaptık hep. Evet, trabzanlarımız bitti. Şimdi balık sırtının ortasına iki trabzan yapıyorum. üç zincir çekiyorum. iki trabzan daha yapıyorum. Ondan sonra trabzanlara geçtik. Her bir trabzanın üzerine bir trabzan yaparaktan devam ediyorum. Evet, şöyle göstereyim size. Bakın bu şekilde ikinci sıramızı bitirelim. Ondan sonra motifimiz bitti. Eklemeyi göstereceğim. Evet, bakın bitirdim ikinci sırayı da. İlk yaptığım zincirin tepesine başına dolamadan batıyorum. Bir, iki zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum. Evet. Şöyle ipimizi arkaya alalım. Şöyle aralarda şöyle geçirebilirsiniz, hani görünmesi, görünmemesi için. Evet, bebek battaniyesi olarak yapmak isterseniz altına hani e, kumaş geçirebilirsiniz de, geçirmeseniz de olur. Hani çirkin bir görüntü yok. Evet, bakın bitirdik. Eminim sizinki de çok güzel oldu. İki tane mavi oldu benim. Kırmızıdan yapmıştım ama kırmızı biraz küçük geldi. İpim inceymiş. Evet, şimdi nasıl yapacağız, nasıl ekleyeceğiz derseniz hani iki şekilde ekleniyor. Hani benim gördüğüm modellerde şöyle sık iğne yaparaktan eklemişlerdi. Çoğu öyleydi. Hani yabancı kanallar demek ki öyle ekliyorlar. Yabancı siteler. Bakın böyle başına dolamadan batıyorlar. Batıyorlar. Görmedim kimsenin eklediğini de, yani şey resimlerden gördüm. Evet, bakın böyle ikisine bir bataraktan Sık iğne, yani başına dolamadan batıyoruz ikisine bir. Böyle ekleniyor. Ama ben bunu hiç tavsiye etmiyorum çünkü çok çirkin duruyor. Değil mi? Yani kendi kendime. Evet, böyle yapıyorlar. Hani ben biraz ilerleyeyim, size göstereceğim. Böyle zaten denk düşer. İkisine bir batarak da sık iğne yapıyoruz. Bakın şöyle. Şöyle bir görüntü oluyor. Pütür bir görüntü oluyor. Ben hiç beğenmiyorum bunu. Ve söküyorum. Eğer ki ben olsam ne yapardım? Tabii ki dikerdim. Elime iğne ipimi aldım bakın. Aynı renk ip. Şöyle tutarak da daha önce de videoda göstermiştim ama hani görmezseniz belki diye şöyle tutaraktan da bakın bir oradan bir oradan şöyle aynı sık iğne yapar gibi hani ikisine birden böyle bu şekilde, bence böyle yapsanız daha güzel olur. Şöyle hani çok bir çirkin görüntü yok. Aynı iple yaptığımız için, aynı renk iple yaptığımız için böyle ben biraz ilerleyeyim. Böyle yaparsanız daha güzel olur eminim. Kaçtı. Evet. Şöyle göstereyim size. Bakın. Böyle hani çok bir çirkin görüntü yok. Böyle daha güzel oldu. Böyle yaparsanız daha daha güzel olur. Hani e, sık iğne gitmektense. Böyle daha hoş görüntü olur. Böyle hepsini tek tek e, ne kadar yapmamı soruyorsunuz. Hani kaç tane motif gider bir bebek battaniyesini diye soruyor çok üyem. E, bilmiyorum, yapmadım. Hani bu kadar model çıkardım. Hani üyem istedi. O yüzden bu kadar çıkardım. Hani bilmiyorum. Ama bebek battaniyeleri genelde bir metrekare. Hani ben hep yaptığım için çok yaptım bebek battaniyesi. Böyle yapması da güzel, zevkli, seviyorum ben. E, bir metre yapıyordum. Hani eni boyu bir metre. bir metre kadar böyle yapıp yapıp koyarsınız. Hani çok yani boyutunu. Ondan sonra hani eksiğini de tamamlarsınız az geldiyse. Şimdi kenar olarak nasıl, ne yapabiliriz diye sorarsanız diye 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 şöyle bir kenarına göstereyim.
Şöyle ipimizi sabitleyelim. bir, iki, üçüncü trabzana böyle bir trabzan yaptım. Bir defa dolayıp iki defa da çektim. iki, üç, dört, beş, böyle yarım ay şeklinde de yapabilirsiniz. altı, böyle gördüğünüz gibi başına dolamadan üçüncü trabzana battım. Sonra başına doladım, yine bir, iki, üçüncü trabzana böyle yine altı tane trabzan yapıyorum. Bir defa dolayıp iki defa da çektim. üç, dört, beş, altı. Bakın bir, iki, üçüncü trabzana başına dolamadan batıyorum. Böyle bu şekilde güzel olur diye düşünüyorum. Hani e, isterseniz hani renkli ipten de yapabilirsiniz. Daha gösterişli olur kenarı. Evet, inşallah memnun kaldınız. Bayağı uzattım, kusura bakmayın. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğendim butonuna basın. Ee, videolarımı beğenip paylaşırsanız, yorum yaparsanız mutlu olurum. Abone değilseniz abone olursanız da sevinirim arkadaşlar. Arkadaşlarınıza, eşinize, dostlarınıza beni önerirseniz çok mutlu olurum. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki varsınız. İyi ki ben de varım sizinleyim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum.